Biliyor musun, çoğu genç erkekte bile son zamanlarda hele seks spor da yapmıyorlarsa jinekomasti dediğimiz durum çok yaygınlaştı.
Hocam bende yok.
Erkekler, <laughs> sana demedim zaten. Erkekler bu durumdan da rahatsız olur ama ifade edemez. Hadi Onur Erol hocamızı tekrar buraya rica edelim hocam. Buyurun lütfen. Ee, jinekomastiden e, hep bayanlara yok estetik, değil mi? Erkekler için de çok önemli. Jinekomasti nedir? Neden erkekler bundan bu kadar utanır, halbuki müzdarip olur? Ve hep şundan korkulur hocam. Ya ameliyat izi kalacak, göğüslerimi ameliyat ettirdiğim belli olacak diye erkekler çekinir. Jinekomasti nedir ve hakikaten iz bırakmadan e, düzeltilebilir mi?
Efendim, e, jinekomasti memenin, bakın göğüs demiyorum. Erkeğin de kadının da memesi var. Biz memeli hayvan grubundanız zoolojide. O göğüs yanlış bir şey. Çünkü göğüs bütün çevreyi söylüyor. Yanlış. Benim genel cerrahideki hocam meme cerrahisiydi. Çok kızardı göğüs denince. Ee, o bakımdan meme diyorum. Ee, memenin büyümesi. Özellikle on beş on altı yaşında bir çocuk düşünün, genç düşünün, ne oluyor? Arkadaşlarıyla beraber soyunamıyor. Denize giremiyor. Ve büyük bir komplekse kapılıyor. Öyle hastalar var ki aile onu psikiyatriste götürüyor. Halbuki yanlış. Bir anatomik bir bozukluk var. Çocuk normal. Bundan ne yapıyor? Yüksün, yüksünüyor. Hatta ne, ne diyor biliyor musunuz? Acaba benim erkekliğim mi az? Bakın bunları düşünüyor şuur altında. Neden ben kadın gibi büyüdüm hemen? Ve bunları eskiden keserek ameliyat yapardım. Şimdi ufacık bir bölgeden, şu memenin renkli kısmı var ya, ona areola diyoruz. Onun Türkçesini bir türlü bulamadık maalesef. Onun kenarında yarım santimlik bir küçük bir kesi yapılıyor.
Yani memenin başının etrafındaki o iki üç santimlik koyu renkli halkadan küçük bir kesi yapıyorsunuz.
Ha evet, evet. Evet. Ya, yarım santim. Oradan giriliyor. İçeriye sıvılar veriliyor. Ondan sonra daha önce normal olarak bir liposuction yapılırken şimdi ultra e, Vaser liposuction tekniği dediğimiz ultrason dalgalarıyla bunlar eritiliyor. Sonra içerideki doku dışarıya alınıyor. Ne oluyor bu? Hem o bölgenin koca bir meme var mesela çocukta. Çocuk diyorum önce, yani bu daha erişkinlerde yok mu? Var. Ee, bu çocukta ne oluyor? Düpedüz bir meme elde edilmiş oluyor. E bu çok basit ve kolay bir yöntem oluyor tabii ki.
Peki yani bıçak izi olmadan hani nasıl artroskopi yapılıyor, nasıl e, laparoskopi yapılıyor onun gibi.
Aynen. Aynen.
Peki bir de ileri yaştaki erkeklerde de özellikle andropoz döneminde e, hormon değişikliğine bağlı da göğüslerde çok sarkma da oluyor. Bu da aynı sizin demin anlattığınız genç erkeklerde olduğu gibi e, bir içinde yağ dokusunun olduğu bir büyüme midir yoksa doku sarkması mıdır?
Yok, gene de yağ dokusunun büyümesidir. Erkeklerde ileri yaşlarda, yani kırk yaşından itibaren meme Bel ve karında yağ toplanması olur. Bunların üçü de bir liposuction'la alınabilir. Liposuction'la alınabilir. Veya kendisi spor yaparak, zayıflayarak, diyet yaparak ne verebiliyorsa verir. Ama veremiyorsa da o zaman bu yöntem onu kendisi rahatsız ediyorsa bu, o, bu yöntem kullanılarak ondan kurtarılabilir.
Çok da basit. Peki tekrarlar mı? Kişi kilo alırsa erkeklerdeki meme e, büyümesi bir daha tekrarlar mı? Yoksa siz bunu yaptıktan sonra hiçbir zaman artık eskisi gibi sarkmaz mı göğüsler?
Şimdi son derece güzel bir soru. Neden? Liposuction'da biz ne yapıyoruz yağları alırken? Biz yağ alma makinesi değiliz ki. Biz şekil veriyoruz. Ama bu şekli verirken fazla çıkıntılı bölgelerde yağ hücresi fazla oluyor. Bu yöntemle yağ hücreleri de alındığı için yüzde ellisi yüzde altmışı yok olduğu için artık eskisi gibi kilo da alsa orada yağ toplanma riski çok az oluyor. Ancak çok aşırı kilolar alacak ki orada bir toplanma olsun.
Evet. Yani hiçbir zaman eskisi gibi liposuction'dan sonra da veya memeleri, erkeklerdeki memeleri liposuction yöntemiyle, bu yeni yöntemle düzelttikten sonra kilo alsa bile eskisi gibi olmaz diyorsunuz.
Hayır. Eski mümkün değil.